Burda... <laughs> <Aa! Gülüyor> <Oo. Gülüyor> Şimdi, efsanevi yemek zamanı! Kastırma! Kastırma! <laughs> Ve şimdi bekleyeceğiz. Uh. What the fuck? No problemo. Cidden, beni burada tutacak mısınız? Aslına bakarsan, bana iki blok aşağıdayken zarar veremezsin. Yani evet. Aa, oh, özür diledim. Tekrarla, şurayı biraz aydınlatalım. İyi geceler, creeper İyi geceler efendim. Creeper, bana Steve de. Tamam. İyi geceler efendi Steve. Ee, bu da olur herhalde. <laughs> Creeper, sessiz ol. Ben hiçbir şey demedim. Sadece bu çok güzel pürüzsüz toprağı inceliyordum. Çok güzel. O zaman ses dışarıdan geliyor. emin değilim. Ne oluyor lan? Huh? <laughs> <laughs> kaç ee, nereye gitti? Bence bizden saklanıyor. Bekle, bir fikrim var. Oo, <laughs> oh, yo, güneş çıkıyor. Ateş yakıyor. Oh, oh. sonunda beynini kaybetmiş olması mümkün olabilir mi? Kutsal Meryem ateş yakıyor! İşe yaramıyor, işe yaramıyor! Lanet olsun sana şeytan! Ateşin tanrısı! Aa! Ne? Efendim buradayım. Efendim? Galiba beni duyamadı. Geliyorum efendim. Ha. Yo hayır. Sakın yaklaşma. Uzak dur benden creeper. Hı -hı. Arkadaşı sanmıştım. Ben çok üzgünüm efendim. Yo kal orda. Kötü haberden başka bir şey değilsin. Ama benim şu ana kadar gittik arkadaşım sizsiniz. Eğer sizi de kaybedecek olursam ben ben ne yaparım bilemiyorum efendim. Şimdi gidip elmasları kime veririm? Sen az önce elmas mı dedin? Evet. Ama siz arkadaş olmak istemiyorsunuz. Sanırım sana bir şans daha verebilirim. Vallahi de olmayacaksınız efendim. İşte Şimdi sıçtık. Va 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 va. Çok özgünüm efendim. <gülüyor> <gülüyor> Hiç şaşırmadım. Benim hatam. Ama yine de size bir hediyem var. Oo süper. Sağ ol. Ama sen nereden buldun bunu? Of. bunun önemi yok. Böylece kahramanlarımız cesaretle elmas arayışlarına devam ettiler. Ama onların haberi olmadan, ülkelerin içinden gizemli bir şey onları özlüyor. Hey Steve, hala varmadık mı? Ne? Yolu bilen sensin. <laughs> Biliyorum. Sadece çok sıkıldım yürümekten. Whoa. Ne oluyor? Bilmiyorum. Bu değilim. Vay bir güncelleme gelmiş. Efendim ben korkuyorum. Ben deniyorum. Hey dostum. Bana yardım edilir misin? Aa, ne ukala bir şey. Aa, efendim? Ne? Haber var mı? Biz de elmas arıyorduk. Creeper! Demek istediğim biz kim arıyorduk? Elenmaaasss! Ne elmas? Elenmaaass! Öğlen bir şeymiş. Yalan söylüyor senin gerizekalı. Oh, Güneş ya! Hey Creeper! Ee, sana sormak istediğim bir şey var. Evet efendim. Sen hiç benimle en iyi arkadaş olmak istedin mi? Ya iğrenç. Creeper, bak yerde ne buldum. Oo, o bir X. Elmasları bulacağımız yer orası olmalı. Şu anda biz büyük FO ağacının orada olmalıyız. Oo, bebek bir slime. Aman tanrım, çok tatlı. Aa, Creeper, o kimya. Onun adı Charles. Ona bir şapka verdim. O değil. O. <laughs> ne oluyor <lan>? ona? <laughs> Boş ver zaten. Te bakmıştım. Haritayı aldım abi. <laughs> What evet, şey şey <laughs> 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 şu elmaslar daha ne kadar uzakta? Ha? Hey Creeper bak, bu ortadaki köy. Hey, merhaba. Efendim? Bum bum adam arkanda. Ha? kaçın, koşun, hayatınızı kurtarın. Kim? Creeper mı? Bunun için endişelenme. Onu eğittim. Şunu izle. Creeper otur. Peki efendim. Şimdi ayağa kalk. Tamam. Şimdi otur. Tamam. Ayağa kalk. <laughs> otur. Ayağa <laughs> kalk.